Göbeklitepe, insanlık tarihini kökten değiştiren ve bilim insanlarının bugüne kadar bildiklerini sorgulamasına neden olan eşsiz bir arkeolojik keşif olarak kabul edilmektedir. Yaklaşık on iki bin yıl öncesine, yani tarımın henüz başlamadığı ve insanların avcı koplayıcı yaşam sürdüğü bir döneme tarihlenmesi, burayı daha da gizemli kılmaktadır. Devasa taş sütunlar, üzerlerine işlenmiş hayvan figürleri ve sembollerle adeta bir dil gibi karşımıza çıkmaktadır. Bu yapıların bu kadar eski bir dönemde nasıl bu kadar gelişmiş bir mühendislikle inşa edildiği hala çözülememiş sorular arasındadır. Göbeklitepe'de bulunan taş sütunların ağırlıkları on ila elli ton arasında değişmekte ve o dönemde yaşayan insanlar için bunları taşımak neredeyse imkansız görünmektedir. Modern teknoloji olmadan bu taşların kesilmesi, şekillendirilmesi ve yerine yerleştirilmesi, hala tam olarak açıklanamamış bir mühendislik başarısıdır. Bazı araştırmacılar, buradaki yapının sıradan insanlar tarafından değil, toplumun özel bir kesimi tarafından inşa edilmiş olabileceğini öne sürmektedir. Bu görüş, eski insanların düşündüğümüzden çok daha gelişmiş bir toplumsal örgütlenmeye sahip olduğunu işaret etmektedir. Göbeklitepe'nin kazı çalışmalarını ilk başlatan Alman arkeolog Klaus Scheidt, burayı dünyanın bilinen en eski tapınağı olarak tanımlamıştır. Onun bu iddiası, arkeoloji dünyasında büyük yankı uyandırmış ve tartışmalara yol açmıştır. Çünkü bu keşif, insanlık tarihindeki inanç ve uygarlık gelişiminin sırasını tamamen tersine çevirmektedir. Buna göre insanlar önce inançlarını oluşturmuş, ardından tarıma ve yerleşik hayata geçmiş olabilirler. İnsanlık tarihinde köklü bir paradigma değişimi anlamına gelmektedir. Göbeklitepe'deki hayvan figürleri dikkat çekici derecede çeşitlidir. Yılanlar, akrepler, tilkiler, turnalar ve daha birçok canlı buradaki taşlara işlenmiştir. Bazı uzmanlara göre bu semboller, o dönemdeki insanların doğa ile olan derin bağlarını yansıtmaktadır. Ayrıca bu figürlerin bazıları, mitolojik öykülere ya da şamanik inançlara işaret ediyor olabilir. Özellikle yılan ve akrep sembollerinin ölüm, yeniden doğuş gibi kavramlarla bağlantılı olduğuna dair Göbeklitepe'nin bulunduğu coğrafya, Mezopotamya uygarlığının doğduğu bölgeye çok yakındır. Bu nedenle bazı tarihçiler, Göbeklitepe'nin Mezopotamya kültürlerinin ortaya çıkışına öncülük etmiş olabileceğini savunmaktadır. Buradaki inanç sistemleri, ilerleyen yüzyıllarda Sümer, Akad ve Babil mitolojilerinde izlerini bırakmış olabilir. Ayrıca bu bölge, medeniyetin beşiği olarak adlandırılmaktadır ve Göbeklitepe bu unvanı daha da güçlendirmektedir. Eğer bu doğruysa, insanlık tarihinin başlangıç noktası sandığımız yer aslında çok daha eskilere dayanıyor demektir. Göbeklitepe'nin inşasında kullanılan taşlar yerel ocaklardan çıkarılmıştır, fakat bu kadar ağır blokların taşınması için nasıl bir yöntem kullanıldığı net olarak bilinmemektedir.
Bazı araştırmacılar, ahşap kızaklar, halatlar ve basit kaldıraç sistemlerinin kullanılmış olabileceğini öne sürmektedir. Ancak bu bile, yüzlerce insanın koordineli bir şekilde çalışmasını gerektirirdi ki bu da karmaşık bir organizasyon yapısına işaret eder. O dönemde tarımın olmadığı düşünüldüğünde, insanların böylesine büyük bir projeyi aç kalmadan, hayatta kalarak nasıl sürdürdüğü sorusu akıllara gelmektedir. Göbeklitepe'nin kazı çalışmaları sırasında ortaya çıkan bulgular, buranın sadece bir dönem değil, uzun yıllar boyunca aktif olarak kullanıldığını göstermektedir. Farklı tabakalarda ortaya çıkan yapılar, buranın nesiller boyu insanlar için kutsal bir alan olduğunu kanıtlamaktadır. Her yeni tabaka, farklı bir dönemin inanç ve ritüel anlayışını yansıtmaktadır. Bu da Göbeklitepe'nin sürekli olarak yeniden inşa edilip dönemin ihtiyaçlarına göre düzenlendiğini ortaya koymaktadır. Dolayısıyla Göbeklitepe, sadece bir anıt değil, kuşaklar boyunca aktarılan bir inanç mirasıdır. Bazı bilim insanları, Göbeklitepe'nin astronomik bir takvim işlevi görmüş olabileceğini düşünmektedir. Taş sütunların diziliş biçimi, gökyüzündeki yıldızlarla ve takım yıldızlarla belirli bir uyuma işaret etmektedir. Özellikle Orion takım yıldızı ile olan bağlantısı, buranın sadece dini değil aynı zamanda kozmik bir anlam taşıdığına dair güçlü kanıtlar sunmaktadır. Bu tür bir astronomik bilgi, o dönemdeki insanların gökyüzünü yakından takip ettiğini göstermektedir. Göbeklitepe bu yönüyle, ilk tapınak olmanın ötesinde, aynı zamanda bir gözlemevi gibi de değerlendirilebilir. Göbeklitepe hakkında pek çok teori ortaya atılmıştır, kimileri burayı bir tapınak, kimileri bir toplantı alanı, kimileri ise bir inisiyasyon merkezi olarak görmektedir. Bazı araştırmacılar, buranın toplulukların bir araya gelip ritüeller düzenlediği, inançlarını pekiştirdiği bir merkez olduğunu savunmaktadır. Öte yandan daha mistik yaklaşımlar, Göbeklitepe'yi insanlığın ilk inisiyasyon okulu olarak tanımlamaktadır. Bu görüşe göre, insanlar burada sadece tanrılara tapmıyor. Göbeklitepe, insanlığın geçmişine dair taşıdığı sırlarla, bugün bile bilim insanlarını ve meraklıları büyülemeye devam etmektedir. Buradaki taşlar, yalnızca fiziksel birer yapı değil, aynı zamanda insanlığın kolektif hafızasının taşlara kazınmış halidir. Her yeni kazı, insanlığın kendisini, inançlarını ve uygarlık yolculuğunu daha iyi anlamasını sağlamaktadır. Göbeklitepe, geçmişin sırlarını taşırken aynı zamanda geleceğe de ışık tutmaktadır.